Arkadaşlar selam. Yeni bir videodan herkese rast gelsin inşallah. Şimdi merayı denedik. Balık da yazdı. Çok güzel. Ama yemiyor. Yanımızda yem yoktu. Sahte denedik. Hop aldı. Bıraktı. Sahte denedik. Olmadı. Şimdi biraz kenara doğru geldim. Buradan yemlik avlıyorum. Bir tane hani balığı aldım. Bir tane de şimdi vuruş aldım ama hop hop aldım. Bakalım ne geliyor. Aşağıda yemlik yazıyor zaten. Şöyle güzel lokum denk gelirse. Evet, bir tane daha hani geldi. Şöyle bakın. Bunlar çok büyümez arkadaşlar. Bunu yemlik yapacağız zaten. Arkadaşlar çok güzel bir sürü yakaladık. Aşağısı yıkılıyor. Bak şimdi indiriyorum. İndirir inmez tak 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 vuruyor zaten. Mercan bunlar. Hadi bakalım. İner inmez alıyoruz. Şu neymiş ya? Evet, bir daha yazmaya başlıyor. Tam şu an sürünün üstündeyiz. Evet, indi. Aldım. Bakın. Bakın nasıl aldım. Hatta bir tane daha geçti galiba. Oo. Eğer iki tane üç tane değilse çok güzel balık geliyor. Çok güzel balık geliyor arkadaşlar. Çok güzel mercan geliyor. Bir şey söyleyeyim mi? Büyük de yazıyor aşağıda. Aşağıda güzel büyük de yazıyor. Aynen. Büyük de var aşağıda. Bakalım kaç tane gelecek. Bir tane ise güzel boy. iki üç tane de olabilir. Evet. Son yer. Yo, geldi mi? Geliyor. Of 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 of. İşte böyle olmaz mı ya? Oho, şuna bak şuna. Şuna bakın arkadaşlar. üç tane. Sürüyü bulduk. Şuna bak.
Oo. Geliyor bir tane daha. Sürü girdi alta yine. Bu sefer bir tane galiba. Oo, iki taneymiş, iki tane. Şuna bak, şuna, şuna. Arkadaşlar. İner inmez alacak şimdi bak. İnecek, alacak. Tak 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 vurmaya başlıyor. İnmek üzere. Evet, indi. Vurdu. Bu aldım. <laughs> Aldım. Aldı ama bir daha indireceğim aşağıya. Bir iki tane daha geçsin. Bakın bakın. Kamış ucuna bak. Hadi çekelim bakalım. Oo, güzel. Güzel. Oo, bu iki tane galiba. Biri kurtuldu mu bilemem. Güzel mercan arkadaşlar. Mercan güzel. Galiba bir tanesi kurtuldu. Çünkü hafifleşti. Ağırdı bayağı. Geliyor. Ay aslanım be. İki tane. Demek ki üç taneymiş. Yemleri tazeledim. Tekrar indirdim aşağıya. Şimdi bakın yine. Görebiliyorsunuz değil mi? İner inmez vuracak. İner inmez alacak. Evet. Gelmek üzere. Evet, indi. Bakın aldım. Kamışın ucunu görebiliyor musunuz? Aldı. Of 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 of. İkiledi mi? Üçledi mi? Kaçladı bu? Bir daha indiriyorum. Tamam. İşte bu be. Oo, çevrilmiyor. Of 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 of. Üç tanesi var arkadaşlar. Ben üç tane var diyorum. Hoppa.
kırk metre kaldı. Aşağıda güzel sürü var ya. Niyetimiz büyük balığıydı. Gittik sabah, eh, denedik ettik. Ama hiçbir aksiyon alamadık. Sonra böyle gezerken sürüyü gördüm. Başladım indirmeye. Çat çat indiriyorsun alıyor, indiriyorsun alıyor, indiriyorsun biniyor. Çok güzel sürüye denk geldik. Kova dolmak üzere. Evet geldi. İşte bu be, işte bu be. Kaç demiştim ben size? Hop. Arkadaşlar. <laughs> Şöyle bakın, üç tane. Hadi bakalım. İndiriyoruz. Yemleri tazeledik. Yemlerin hepsini yemiş. Bir tane balık geçmiş. Diğer üç yemi yemişler. Biz iki tane üç tane geçer mi diye beklerken tabi kaçırmışız balığı. Şimdi bir daha indiriyoruz. Marmaris'te av yapıyoruz bu arada arkadaşlar. Bugün Marmaris'teyiz. Marmaris'ten teknemizi attık. Böyle açığa doğru gittik. Zaten videodan gözüküyor herhalde nerede olduğum. Evet, aşağıda yazıyor. Ama sürü yok. Tek tük yazıyor. Bu sefer beklemeyeceğiz. Vurdum alacağız artık. Evet, dibe indi. Bir daha vurdu. Aldım. Aldım. Tekse güzel balık. Tekse güzel balık arkadaşlar. Sürü yine girmeye başladı altımıza. Yani ekrana girmeye başladı. Gelsin bakalım. Görelim neymiş. Kaç taneymiş. Bugün kovayı dolduruyoruz. Akşama balık var. Evet, son metreler. Geliyor. İki tane. Güzel. İki tane arkadaşlar. Aşağıda mercan dışında başka bir şey de yazıyor. Yani balon olabilir. Veya küçük bir laos olabilir. Güzel yazıyor ama. Bıraktı mı lan? Yok, geliyor. Oo. Uuu, kafaya bak.
Çok güzel kafa atıyor be. Evet, geldi. İşte bu. İşte bu. Kırmızı. Tavalık bunlar. Aşağıya yeni bir sürü girdi. Herhalde bunlar da mercan. Size ekranı göstereceğim. Bakın. Neden kıpkırmızı diyorum? Şuna bak. Aşağısı kıpkırmızı. Bunların hepsi mercan. Hepsi mercan arkadaşlar. Aldım. Güzel. Oo. İki tane değilse güzel balık. Şu kafalara bak. Geliyor. Bıraktım lan. Yok, devam. Devam. Yukarı yüzüyormuş. Geldi. Oo, oo, işte bu ya. İşte bu. Aradığımız boylar bunlar. Devam. Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bakın. Daha önce bir tane yemden kurtulmuş o. Koparttırmış. İğne içinde duruyor. Yazık ya. Yani böyle de olmasın arkadaş. Aldım bir tane daha. O biraz önceki balığı bırakmayı düşündüm arkadaşlar. Ee, çünkü daha önce bir yemden kurtulmuş. Ama iğne çok içeride. Yani midesinde artık iğne gözükmüyor bile. Balığı kurtarmak için iğneyi çıkartıp geri bırakacaktım. Ama yaşamaz, çıkartırken çok içeride iğne. Tek balıksa güzel boy arkadaşlar. kırk metre.
otuz. Bakalım. Aşağıya sürü giriyor yine. on beş metre. Geliyor. Of be, işte bu. Güzel boy. Şöyle bakın. Aşağıda sürü var. Sürüyü kaçırmadan. Vurdu. Aldım. Bir daha indireceğim. Tek balık var. Belki bir tane daha geçer. Hadi bir tane daha geç. Aşağısı yanıyor, yanıyor aşağısı. Aşağısı var ya. <laughs> Hadi çekelim bakalım. Oo, kafaya bak. Kafaya bak. Anam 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 anam. Ne oluyor lan? İki tane mi geliyor yoksa? Tek, oo, tek balıksa güzel arkadaşlar. Ama benim tahminim iki tane. Çok güzel kafalar. Kamera çekiyordur inşallah oraları. Evet, yirmi metreler. Aşağısı fena sürü. Evet, geldi. Oo, tek balık, güzel balık. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Bakın tam tavalık. İşte bu be. Aradığımız balıklar. Allah, düşüyorduk. Son atışımızı da yaptık. Tekne akıntıda. Çapadan çıkarttım. Marmaris'e doğru gidiyor. Bunu da deneyelim. Daha sonra avı burada artık sonlandırıyoruz. Güzel, bereketli bir av oldu ya. Kırmızı yakaladık, güzel mercanlar. Ee, barbun çıktı. Lapa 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 geldi.
İnsin bakalım dibe. Evet, dibe indi. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Ben bunu da çekeceğim, gideceğim. Hava da bozmaya başladı. Denizde bozması sıkıntı değil de tekneyi römorka alırken sıkıntı oluyor. Dalga oldu mu. Videoyu burada kapatacağız ama daha bizim işimiz bitmeyecek. Gideceğiz, tekneyi çekeceğiz, eve götüreceğiz, yıkayacağız, üstünü kapatacağız. İşimiz uzun. Ben şuna da bakayım, daha sonra artık ufaktan gidelim. Uzun bir aradan sonra güzel yemli bir av videosu oldu. Normalde büyük balık için çıkmıştık. Gittik, noktalara baktık. Yazdı, yemedi. Sonra canlı tuttum. Onu indirdim, onu da yemedi. İlla herhalde sübye kalamar istiyor hayvan. Ondan sonra da böyle yemli denerken bir sürüye denk geldik. İzlediniz zaten. İndir bindir indir bindir oldu. Güzel hareketli bir av geçti. Bir sonraki av videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı. Hop. Haydi be, vurdu almadı. Arkadaşlar yorum kısmına da merak ettiklerinizi tekneyle olur, avla alakalı olur, benle alakalı olur. Onları soru olarak yazabilirsiniz. Ben de cevaplarım zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.